Of, bir güzel oluyor var ya. Aman ya Rabbi, şu güzelliğe bakın değerli seyircilerim. Aman ya Rabbi, şu haliyle. Sevgili seyircilerim, her şey vaktinde ve mevsiminde güzel. Tarla ürünleri öyle bir güzel oluyor ki güneşin D vitaminini almış, sebzeler taze taze olduğunda pazardan alınmış olan sebzeler ile şöyle güzel bir patlıcan ezme hazırlayacağım sizler için. Bu ezme üzeri cevizli bir ezme salata olacak ama şöyle bir özelliği var. İsterseniz Ali Nazik yatağı, isterseniz meze olarak aynı işlemi yaptığınızda bir farklılıkla mezeye dönüşebiliyor veya Ali Nazik yatağı olarak güzel hazırlayabiliyorsunuz. 5 tane büyük patlıcanımız var. 750 gram yoğurt, 3 diş sarımsak, sevgili seyirciler şöyle bir avuç ceviz, bir tatlı kaşığı pul biber, tuz ve zeytinyağına ihtiyacımız var. Patlıcanlar fırında közlenmiş olacak. İster fırında közleyebilirsiniz, isterseniz mangal yaktıysanız mangalda közleyebilirsiniz. Hangisi durumunuza müsaitse onunla hazırlayabilirsiniz. Değerli seyircilerim, şimdi patlıcanları fırın tepsisine alıyorum. Aldıktan sonra hemen bir iki yerinden bıçak ile deleceğim ki patlamasınlar diye böyle yapmasınlar. Şöyle bir iki yerinden hemen bıçağın ucu ile delikler açıyoruz patlamaması için. Önceden ısıtılmış 240 derecelik fırında patlıcanlar lokum gibi oluncaya kadar pişiriyoruz. Patlıcanlar piştikten sonra bu yöntemle pişirip isterseniz kabuğunu soyup doğrayıp şöyle ocakta bir tıkırlattırıp kavanozlara doldurup ters çevirirsek de bu defa kışın istediğiniz zaman taze taze konserve patlıcan da hazırlanmış olur. Bir anda böyle 3 çeşidi sizlerle paylaşmak istedim. Değerli seyircilerim, fırınım şu anda hazır. Ortalama bir 40-45 dakika sürer bunların pişmesi. Fırının orta katına hemen gönderiyorum. Patlıcanlar pişiyor. Sarımsaklı yoğurt hazırlıyorum. Cevizleri zeytinyağı ile çıtır çıtır kızartıp bir pul biber vereceğim üzerine. Of, bir güzel oluyor var ya. Böyle dokunmayın keyfine. Detaylarıyla devam edeceğim. Fırından güzel kokular geliyor. Cevizli, ezme patlıcan, sarımsaklı yoğurt ile olacak. Aman ya Rabbi, şu güzelliğe bakın değerli seyircilerim.
Evet, şimdi güzel lokum gibi bakın şu anda gayet diri duruyor. Şuraya bastığınız zaman şurası şöyle aşağıya doğru çöküyorsa pişmiş demektir. Bak şuralar. Görüyor musun? Puf puf olmuş. Bunun bir önemli püf noktası var. Kabuklarının kolay soyulması için üzerine naylon poşet ya da bir streç film çekiyorsunuz. 5 dakika beklettiğiniz zaman hemen nemlenme yapıyor ve kabukları kolay ayrılıyor bu sayede. 5 tane patlıcanımızı fırında yaklaşık olarak 1 saat közledik ama her fırının pişirme performansı farklı olabilir, değişkenlik gösterebilir değerli seyircilerim. Ondan dolayı patlıcanlar yumuşayıncaya kadar en yüksek ısıda güzelce pişiriyoruz. Sonra üzerine naylon ya da streç film kapatıyoruz. Şuradaki kabuklarının kolay ayrılabilmesi için. Bakın görüyor musunuz? Lokum gibi çıkmışlar. 5 tane patlıcan. Şimdi patlıcanları şöyle bir tabağa alıyorum. Biraz rampa yapıyorum. Suyunun akması lazım. Suyu akacak, biraz sıcaklığı çıkacak. O sırada hemen cevizleri kavurmaya başlayacağım. Sarımsaklı yoğurdumu yapacağım. Hızlı bir şekilde bakalım güzel böyle bir meze tarifi paylaşmaya çalışıyorum sizler ile değerli seyircilerim. 3 diş sarımsak koyuyorum. Cevizli patlıcan ezmemiz için şimdi cevizlerini kızartıyorum. Güzel böyle kızarmış cevizli bir meze olacak. Üzeri cevizli ve zeytinyağı pul biberli olacak değerli seyircilerim. Şimdi cevizler burada kızarırken ben hemen ne yapıyorum? Patlıcanları soyduktan sonra rampaya aldım. Bakın şurası görüyor musun? Patlıcanın suyu. Şimdi burada hem patlıcanın suyu olmaması gerekiyor hem de sıcakken yoğurtla buluşturmamamız gerekiyor değerli seyircilerim. Çünkü sıcak olursa yoğurdu keser. Yoğurdunuz kesilir. Ondan dolayı söylüyorum. Evet, şimdi hızlı bir şekilde neticeye gideceğiz. Şuradakileri de alayım. Buraya tahtanın üzerine. Bunları da alıyorum. Suyunu ve sıcaklığı çok önemli çünkü dengelememiz gerekiyor. Cevizler kızarırken patlıcanları şimdi hemen doğruyorum.
Burası hazır. Yoğurda tuzunu koymuştum değerli seyircilerim. Şimdi karıştırma kabının içine alıyorum. Sarımsaklı yoğurt, zeytinyağı, tuz içerisinde. Şimdi patlıcanlar geliyor sarımsaklı yoğurdun üzerine. Aman ya Rabbi. Şu haliyle tam bir Ali Nazik altı burası. Değerli seyircilerim. Çok güzel oldu. Hemen karıştırıyorum. Evet. Cevizsiz haliyle Ali Nazik altı oluyor. Cevizini koyduğunuz zaman meze oluyor. Pul biberi ve cevizi gelecek. Süzme yoğurt ile bir güzel karıştırıyorum. Güzel sarımsaklı yoğurt. Burası şu anda hazırdır. Hemen al Oktay Ustam. Nereye alıyoruz? Servis edeceğimiz uygun bir kap içerisine alıyorum değerli seyircilerim. Allah'ım şu güzelliğe bakın. Cevizleri zeytinyağında çıtır çıtır oluncaya kadar güzelce kızartıyorum. Kabı da değiştirdim, daha rahat bir kabı seçimi yaptık. Şimdi buraya pul biber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı pul biberi de ilave ettikten sonra şöyle pul biberle cevizleri bir döndürüyorum değerli seyircilerim. Çıtır çıtır oluyor. Pul biberin hem rengi hem de güzel hafif böyle acısı ortaya çıkmış olup güzel cevizli bir patlıcan mezesi hazırlamış oldu Oktay Usta. Sizler için hemen sıcak sıcak direkt alıyorum mezemizin üzerine. Allah'ım bu nasıl bir güzellik ya Rabbi, şu güzelliğe bakın. Sevgili seyircilerim, çay saatlerinizde, özel misafirleriniz geldiği zaman sofralarınızda bu ezmeyi tadanlar hiçbir zaman unutmayacaklar. Sizde yediğim o ezmenin tadını unutamıyorum diyecekler inşallah. Bu garanti veriyorum sizlere değerli seyircilerim. Hemen nane yaprakları batırıyor ve kanalıma şu ana kadar abone olmamış dostumuz varsa, dostlarımız varsa davetlisiniz. Davete katılırsanız çok mutlu olurum. Hep birlikte hedefimiz 1 milyona doğru gidiyoruz Allah'ın izniyle. Sizlerle birlikte Gold ödülü almak istiyoruz YouTube'da. Efendim YouTube'da, Facebook'ta, Instagram'da bütün sosyal platformlardan beni takip edebilirsiniz değerli seyircilerim. Evet, Oktay Usta sizin istediğiniz tarifleri hazırlamaya devam edecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Yüceler yücesi Rabbime emanet olun. Allah'a ısmarladık.